Sıra geliyor sana, oh olsun.
Bırak!
Türk sineması keyifli bir müzik olsa kuşkusuz Ertem Eğilmez filmleri şarkının en güzel kısmı olurdu. Hiç değişmeyen tınısı, her filmde aynı oyuncularla sunulan farklı tatlarıyla bizlere insan olmayı, aile kalabilmeyi, gerçek aşkı, kardeşliği ve dostluğu öğretir.
Hanginiz yiyor bu altı? Yoksa sen mi?
Hayır babacığım.
E peki kim?
Fazıl abim.
Hababam sınıfını defalarca izleyip kahkaha atmadıysanız, Badi Ekrem'in "Ben bu yaz neredeydim çekirgelerim" sorusunun cevabının Montreal olduğunu ya da ineğin yahnisinin değil külbastısının daha lezzetli olduğunu bilmiyorsanız, Mahmut Hoca kalp krizi geçirirken elinizi gayri ihtiyari kalbinizin üstüne koymuyorsanız, Tarık Akan'a kahramanı daha önce uyandırmadığı için kızmadıysanız, ölünce misketlerini bana verir misin diyen çocuğun saflığına, olur abimden alırsın diyen kahramanın kabullenmişliğine ve olgunluğuna buruk bir gülümsemeyle bakmıyorsanız, bu fidan yaşadıkça aşkımız ebediyete kadar sürecek sözü size çok arabesk geliyorsa,
Bu fidan yaşadıkça aşkımız da ebediyete kadar sürecek değil mi Şener?
Oktay'a ve zengin babasına uyuz olmadıysanız, Süt oğlanı hiç sevmediyseniz, babasını da sevip sevmemekte kararsızsanız, lisede gizlice sigara içerken sigara içiyor musunuz içirtmem diye taklit yapmadıysanız, sokakta sessizce yatan bir köpeğe atıl kurt diye bağırmadıysanız, Gulyabani'de bir kerecik de olsa korkmadıysanız, Himmet Ağa'nın altınları sayışına eşlik etmediyseniz, Mavi Boncuğu Kemal Sunal'dan dinlemediyseniz, Fikret ve Vecihi'nin çılgın aşkına tanık olmadıysanız, bir yanlışınızda yaptım ama sor bir niye yaptım diye kendinizi tatlıca savunmuyorsanız, çapkınlık yapamayan adamın çapkınlık derslerini sırıtarak izlemediyseniz, İlk İngiliz Kemal'in Kenan İmirzalıoğlu'dan ibaret olduğuna inanıyorsanız, birisi bir şeyi çok abarttığında atmazıya demiyorsanız, hayatınızın bir kısmı eksik demektir. Hemen gidin bir Ertem Eğilmez filmi izleyin.
Bu vaziyete göre gulyabani sensin.
Ertem Eğilmez. İzlemesi keyifli, anlatması zor bir dahi. Kelimelerin yetersiz kaldığı isimlerden biri. O olmasaydı Yeşilçam bizim bildiğimiz Yeşilçam olmazdı belki de. Binlerce hikayenin baş kahramanı. Rivayete göre kimse onu tanımasın diye kendi filmlerine bile bilet alarak gidermiş. İşte böyle bir adam o. Neden diye sorup cevap bulamadıklarımızdan. Filmlerini her izlediğimizde içimize bir sıcaklık, bir hüzün konar. O muhteşem kadronun bir parçası gibi hissederiz kendimizi. İşte bu hikaye bir yapımcının, bir yazarın, bir yönetmenin, kısacası bizlere ilham kaynağı olan bir adamın hikayesi.
Lan karşınızda kim var sizin?
Kızınız gibi bir hizmetçi parçasıyla evlenir miyim ben?
Aslen Konyalı olan Ertem Eğilmez, doktor olan babasının görev yaptığı Trabzon'da on sekiz Şubat bin dokuz yüz yirmi dokuzda dünyaya gelir. Zeki biri olacağı küçük yaşlardan belli olur. dört yaşındayken ilkokula başlar. yedi yaşına geldiğinde üçüncü sınıf öğrencisidir. Tıp fakültesiyle başlayan üniversite eğitimini İktisat fakültesiyle tamamlar. Henüz bir üniversite öğrencisiyken evlenir. İlerleyen yıllarda Canan, Alev, Ferdi ve Ferit adında dört çocuğu olur. Disiplinli ama başına buyruk bir gençtir Ertem Eğilmez. O yıllarda babasının doktora yapması için gönderdiği parayla bakkal dükkanı açar. Ertem Eğilmez, Yalçın Pekşen'le yaptığı söyleşide o günleri şöyle anlatır. Ben galiba meslek değiştirme rekortmeniyim. Bakkal dükkanı bile açtık. Babam bana bu parayı üniversitede doktora yapayım diye vermişti. Doktora parasıyla bakkallık yaptık. Ama ben ona da doktora diyorum. Yaşam doktorası yapmış olduk. Nihayetinde açtığı Doğruluk Bakkaliyesi iflas eder. İflasın ardından bin dokuz yüz elli iki yılında askere gider. Askerlik sonrasında bin dokuz yüz elli dörtte Refik Erduran'la birlikte Çağlayan Yayın Evi'ni kurar. Bu yayın evinden ciddi karlar elde eder. Türkiye'de ilk kez denenen, gazete bayilerinde satışa sunulan ucuz cep kitaplarını basar. Refik Halit Karay, Reşat Nuri Güntekin gibi yazarların yanı sıra Mickey Spillane'in unutulmaz karakteri Mike Hammer'ın maceraları da bir hayli okur bulur. Mike Hammer kitapları tükenince Ertem Eğilmez'in yaratıcı dehası ortaya çıkar. Mike Hammer'ın maceralarını Kemal Tahir'e yazdırıp yayınlar. Plastik kapaklı sahte Mike Hammer polisiye romanları dizisi satış rekorları kırar. Buradaki başarısı onu mizah dergiciliğine götürür. Haldun Sel ve Refik Erduran'la birlikte birçok karikatüristin yetiştiği Tef adlı mizah dergisini çıkarmaya başlar. Yayıncılıktan sonra el attığı iş langırt oyunu olur. İstanbul bölgesinde langırt makinesi üreten ve işleten Ertem Eğilmez bir dönem langırt kralı olarak anılır. Ardından plastikçiliğin Türkiye'de bilinmediği dönemlerde plastik işine el atar. Yayıncılık sektöründeki çevresine güvenen Ertem Eğilmez Beyoğlu'nda bir de lokal açar. Burası Kemal Tahir, Atilla İlhan, Metin Erksan gibi ünlü isimlerin geldiği uğrak mekanlardan biri olur. bin dokuz yüz altmış bir yılında daha önce yaptığı işlerden kazandığı parayla Efe Film'i kurar. Sinema sektörüne giriş hikayesi ise ilginçtir. Bir gün Tef dergisinde tanıştığı Münir Özkul'la sokakta yürürken bir film setine denk gelir. Yönetmen Memduh Ündür. Ertem Eğilmez Memduh Ün'e bakıp "Ne güzel bir iş bu. Adam rayın üzerinde gidip geliyor. Ben de bu işi yapacağım" der. Film şirketini kurduktan sonra prodüktörlük yaptığı ilk film bin dokuz yüz altmış bir yapımlı Yaman Gazeteci filmi olur. Ancak ilk filmi hezimetle sonuçlanır. Bu film yüzünden daha önce kazandığı paralar da gider ve sıfıra düşer. Ama pes etmez Ertem Eğilmez. Borç alıp film yapmaya devam eder. Beş Kardeştiler, Battı Balık, Halit Refiğ'in yönetmenliğini yaptığı Gençlik Hülyaları ve Atıf Yılmaz'ın yönetmenliğini yaptığı İki Gemi Yan Yana filmleri de gişede başarısız olunca Efe Film iflas eder. İçinde Atıf Yılmaz, Halit Refiğ, Kemal Tahir gibi usta senarist ve yönetmenler, Eşref Kolçak, Muhterem Nur, Ekrem Bora, Ahmet Mekin, Filiz Akın, ve Orhan Günşiray gibi isimler olmasına rağmen Efe Film tutunamaz. Sebep filmlerin kötü olması değildi. altmışlı yılların seyircisiyle çekilen filmlerin bağ kuramamasıydı. Ertem Eğilmez muhteşem zekasıyla bu sorunu görür ve aynı hatayı tekrar yapmaz. Aklında ne yapacağını tasarlayan Ertem Eğilmez bin dokuz yüz altmış üç yılında Nahit Ataman'la birlikte Arzu filmi kurar. Hemen ardından uzun yıllar beraber çalıştığı ünlü oyun ve senaryo yazarı Sadık Şendil'i bulur. Baştan beri yapımcı olmayı düşleyen Ertem Eğilmez hem yapımcı hem de bir yönetmen olarak kamera arkasındadır artık. Yapımcı Osman Seden'in desteği sonucu Tayfur tiplemesiyle bir jön karakter olarak öne çıkan Öztürk Serengil, Ertem Eğilmez'in de dikkatini çeker. İlk yönetmenlik deneyimini de Fatoş'un Fendi Tayfur Yendi filmiyle Öztürk Serengil'le yapar. Film gişede hatırı sayılır bir başarı kazanır. Ertem Eğilmez yönetmen olduğu ilk filmle başarıyı yakalar. Ardından Gözleri Ömre Bedel, Kırk Küçük Anne, Taçsız Kral, Bilen Kazanıyor, Senede Bir Gün, Helal Adanalı Celal filmleri gelir. Ama bin dokuz yüz altmış beş yılında öyle bir film gelir ki gişede tüm filmleri alt edip yüksek başarı sağlar. Bu film başrollerinde Türkan Şoray, Cüneyt Arkın ve Ekrem Bora'nın yer aldığı Sürtük filmidir. Sürtük filmi bin dokuz yüz yetmişte Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi yönetmen ödülünü getirir ona. Ertem Eğilmez bin dokuz yüz altmış beş yılında siyah beyaz olarak çektiği filmi beş yıl sonra bu defa renkli olarak ve birebir aynı sahnelerle yeniden çeker.
Ve ben değer verdiğim bir şeyin elimden almasına tahammül edecek adam değilim.
Ne yaparsın?
Elimden ne gelirse! Hatta ne gelmese, bataklık gülü sürtük, ne yaparım ha?
Ertem Eğilmez'in kendi kuralları vardır. Oyuncu seçiminde kendi ölçütleri, sırrını sadece kendi bildiği kriterleri vardır. Gözüyle tartması, zekasıyla değerlendirmesi gerekmektedir. Bir gün Halit Akçatepe'yi getirirler ona. Halit Akçatepe üç ay boyunca Ertem Eğilmez'in yanına gelip evinde çalışır. Ama Ertem Eğilmez rol vermez ona. Çünkü değerlendirme sürecindedir. Ve üç ay sonra Halit Akçatepe'nin emeklerinin karşılığı olarak bir rol verir ona. Ama filmde sadece beş saniye görünür. Ertem Eğilmez'in sınavından geçen Halit Akçatepe daha sonra Güdük Necmi karakterine kadar yükselir. Ayşen Gruda ise şöyle anlatır ustasını. İlk olarak Hababam setine gittim. yirmi beş gün öyle oturdum orada. Hiçbir şey sormadım. Oynayacak mıyım, para alacak mıyım gibi. Sadece oturup bekledim. Sonra bir gün minicik bir rol geldi. Yarışmayı idare eden öğretmen. Onu oynadım. İyi ki de bir şey sormamışım. Çünkü önce mutfağa bakardı Ertem Eğilmez. Hırlı mıyım, hırsız mıyım, ne yapıyorum, uyumum ne? Uyumlu olmayanı istemezdi. Baktı ki ekibe uygunum, arkadaşlıklarım güzel, bana rol verdi. Ardından da çekirdek kadroya girdim. Ertem Eğilmez'in kadrosu da kadroydu elbette. Kimler yoktu ki? Münir Özkul, Adile Naşit, Kemal Sunal, Şener Şen, Halit Akçatepe, Yavuz Turgul, Metin Akpınar, Zeki Alasya, İlyas Salman, Tarık Akan, Filiz Akın, Mürvet Sim, Kartal Tibet, Perran Kutman, İhsan Yüce, Şevket Altuğ, Müjde Ar, Oya Aydoğan, Necla Nazır, Emel Sayın ve daha onlarcası. Oyuncular film öncesi Ertem Eğilmez'in evinde toplanır ve günlerce senaryo çalışırdı. Ertem Eğilmez'in senaryo okulu olarak adlandırılan bu toplantılarda her şey ince ince işlenirdi. Her ne kadar kadro oldukça şenlikli görünse de Ertem Eğilmez disiplin konusunda taviz vermezdi. Saat dokuza kadar oyuncular ve yazarlar kapıda bekler ve saat tam dokuzda kapılar açılırdı. Eğer geç kalan varsa o gün cezalandırılır, eve giremezdi. Hatta Tarık Akan'ı sete geç kaldığı için setten kovduğu bile söylenir. İçeride hararetli tartışmalar, günlerce süren yoğun çalışmaların yanı sıra yemekler yapılır, sohbetler edilirdi. Ertem Eğilmez senaryoya yoğunlaştığı günlerde ailesinin yaşadığı Kadıköy'deki evine bile günlerce gitmezdi.
Oh olsun züppe! <laughs> Dikkat et bir tarafına kurbağalar kaçmasın!
Affedersiniz, ben bunu getirmiştim size.
bin dokuz yüz altmış altı yılında Seni Seviyorum, Ben Bir Sokak Kadınıyım, Ölmeyen Aşk ve Denizciler Geliyor gibi yapımcılığını ve yönetmenliğini yaptığı filmler gelir. Yine aynı yıl çektiği Bir Millet Uyanıyor filmiyle bin dokuz yüz altmış yedi Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi tarihi film ödülünü alır. Kartal Tibet, Münir Özkul, Erol Taş ve İhsan Yüce'nin başrolünde olduğu bu film tüylerimizi diken diken eden sahneleriyle çok sevilir.
Türk milleti tarih boyunca büyük başbuğlar yetiştirmiştir. Bekleyin, biri daha geliyor. Bekleyin, Mustafa Kemal geliyor.
bin dokuz yüz yetmiş iki yılına kadar hem yapımcılığını hem yönetmenliğini yaptığı Ömre Bedel Kız, Sürtüğün Kızı, Maskeli Beşler, Nilgün, Tarkan, Ayşecik'le Ömercik, Dikkat Kan Aranıyor, Kalbimin Efendisi, Seven Ne Yapmaz, Tarkan Gümüşeğer, Küçük Hanımefendi, Hayat Sevince Güzel, Tarkan Viking Kanı, Beyoğlu Güzeli, Son Hıçkırık, Karaoğlan Geliyor, Tarkan Altın Madalyon ve Sev Kardeşim gibi sayamadığımız onlarca film gelir. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında durmamın sebebi Kemal Sunal'ın keşfidir. Kemal Sunal'ı sinemaya kazandıran isim Tatlı Dillim filmiyle Ertem Eğilmez olur. Onu görüp sen sadece gül oğlum demesiyle kameralara önüne atar usta oyuncuyu. Ve bu filmden itibaren Kemal Sunal fırtınası başlar. Romantik komedi filmlerinde de, aşk filmlerinde de, tarihi filmlerde de ustadır Ertem Eğilmez. Babaların Günahı, Tarkan Güçlü Kahraman, Oh Olsun ve Yalancı Yarim gibi filmler yetmişli yılların ilk dönemlerinde gelir. Dram filmi çekmez Ertem Eğilmez. Tarık Akan bir gün Ertem Eğilmez'e şöyle der. Abi her zaman çok iyi sinemacı, çok iyi yönetmen olduğunu söylüyorsun. Ama uzun zamandır hiç ödül almadın. Ünlü yönetmen, istesem bundan sonraki ilk filmimde ödül alırım. Ama ben o tarz filmler çekmek istemiyorum diye cevap verir. Ama Tarık Akan'ın sözüne çok gücenmiştir. Sonra bir film çekeceğim. Öyle bir film olacak ki birçok ödül kazanacak. Sen de başrolünde olacaksın. Bir daha da o tarzda bir film çekmeyeceğim. Sırf sana ödül alabileceğimi göstermek için yapacağım bunu der. Bu konuşmanın ardından Tarık Akan, Halit Akçatepe ve Kahraman Kral'ın başrolünde olduğu Canım Kardeşim'i çeker. Ertem Eğilmez'in dediği olur ve bin dokuz yüz yetmiş üç yılında bu film birçok ödül kazanır. Ertem Eğilmez de dediğini yapıp bir daha karamsar film çekmez. Halit Akçatepe ise Canım Kardeşim'le ilgili şunları sorar. Bizim senaryoda ne aşk var ne Tarık Akan'ın sevgilisi var. Ya film bu yüzden tutmazsa? Usta yönetmen de şu cevabı verir. Bak evladım, bu filmde düşündüğünden çok daha büyük bir sevgi, çok daha büyük bir aşk var. Biz bu filmi çekelim, bizden başka kimse seyretmese bile eğer biz sonunda iyi bir şey yaptık diyebilirsek doğru yoldayız demektir. bin dokuz yüz yetmiş dört yılından itibaren sinema salonlarını dolduracak ve bizlerin de hala izlemekten bıkmadığı o efsane yapımlar gelir. Tabii ki Hababam Sınıfı serisinden bahsediyorum. Biz keyifle izliyoruz belki ama bu filmlerin beyaz perdeye aktarılması hiç kolay olmadı. Romanın gördüğü ilgiden etkilenen Zeki Alasya, Hababam Sınıfı'nı tiyatro haline getirmek için ünlü edebiyatçıya bir mektup yazarak izin ister. Rıfat Ilgaz mektupla izin verir. Zeki Alasya bin dokuz yüz altmış altı yılında Metin Akpınar, Ahmet Gülhan, Ercan Yazgan, Ulvi Uras, Zihni Küçümen ve Suzan Usta'nın kadrosunda yer aldığı Hababam Sınıfı'nı Ulvi Uras tiyatro topluluğunda sahneler. Oyunun büyük ilgi görmesi üzerine Orhan Günşiray'la Atıf Yılmaz, Hababam Sınıfı'nı Sadri Alışık'ın başrolünde yer alacağı bir sinema filmi haline getirmek ister. Ancak sansür kurulu Türk eğitim sistemini kötü gösterdiği gerekçesiyle senaryoyu reddeder. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Zeki Alasya bu kez de Hababam Sınıfı'nı filme alması için Ertem Eğilmez'e destek verir. Ertem Eğilmez Hababam Sınıfı'nı beyaz perdeye aktarmak ister. Ama daha önce birçok meslektaşının karşılaştığı sansür kurulunun vetosuyla kendisinin de karşılaşacağını bilir. Fakat Ertem Eğilmez aman boş ver diyecek bir adam değildir. Yapılması zor olan işler ona cazip gelir. Sansür kurulunun Hababam'ı neden veto ettiğini bilir. Çünkü eğitim sistemini eleştiriyordur. Ertem Eğilmez Umur Bugay'a bir senaryo yazdırır. Eğitim sistemini eleştiren bölümlerin yumuşatılmasını ister. Sansür kurulunun senaryonun çekilmesine onay vermesiyle Hababam Sınıfı Ertem Eğilmez tarafından film haline getirilir. Rıfat Ilgaz'ın romanında Damat Ferit yoktur. Ama Ertem Eğilmez, Tarık Akan'a olan sevgisinden dolayı filme yeni bir karakter ekler. Aynı şekilde Adile Naşit için Hafize Ana'yı. Öğrencilerse gazete ilanına başvuranlar arasından seçilir. İkinci filmle ana kadroya Şener Şen de eklenir. Ertem Eğilmez'in inatçılığı ve pratik zekasının ürünü olan, sadece on bir günde çekilip altı günde kurgusu yapılan film, gösterime girer girmez Türk sinemasının en sevilen filmlerinden biri olur. Hababam Sınıfı serisinin her filmi gişede büyük başarılar elde eder. Hababam Sınıfı'nın ardından iyilerle kötüler arasındaki savaşta galip her zaman iyiler olmalıdır felsefesiyle çektiği Köyden İndim Şehire ve Salak Milyoner filmleri gelir. Kadro yine aynıdır. Ertem Eğilmez'in en verimli zamanları olan yetmişli yıllarda içimizi ısıtan aile filmleri gelir. Münir Özkullu, Adile Naşitli kadrosuyla Aile Şerefi, Mavi Boncuk ve Gülen Gözler filmleri ruhumuzun en ince yerlerine dokunur.
Dramı, kahkahayı, aşkı aynı filmde buluruz. Sadece bunlar değil tabi. Yine yetmişli yıllarda Arzu Film adı altında Öyle Olsun, Tosun Paşa, Süt Kardeşler, Şabanoğlu Şaban, Çöpçüler Kralı, Sultan, Kibar Feyzo, Neşeli Günler, Erkek Güzeli Sefil Bilo ve Ne Olacak Şimdi gibi dönemin buhranından bizi çekip alan birbirinden güzel filmler gelir. Özellikle yetmişli yılların ikinci yarısındaki kanlı dönemde Ertem Eğilmez filmleri bir nebze de olsa gülmemizi, dertleri unutmamızı sağlar. Sinemanın krize girdiği zamanlarda bile Ertem Eğilmez filmleri gişeleri alt üst eder. Usta oyuncu Şener Şen, Video Haber Dergisi'nin Aralık bin dokuz yüz seksen dokuz tarihli altmışıncı sayısında yayınlanan haberde Ertem Eğilmez'in başarısından şöyle bahseder. Sinemaya aşıktı ve sinema onun her şeyiydi. Onunla çalışıp da bunu anlamamak imkansızdı. Ayrıca başarı kazanmayı kendine alışkanlık edinmiş ender insanlardan biriydi. Yaptığı her işte başarıya ulaşmıştı. Onun için pes etmek gibi bir davranış hiçbir zaman söz konusu olmadı. Arabesk filmini bile hangi şartlarda çektiğini herkes bilir. O filmlerinde güldürürken ağlatmayı ve düşündürmeyi başaran bir sinema adamıydı. Bu işi yaparken çevresindeki herkesin görüşünü alır ama sonra kendi bildiğini yapardı. Sonuçta ne derece başarılı olduğunu hep birlikte gördük. O sinemanın dahisiydi. Ertem Eğilmez seksenli yıllara İlyas Salman ve Şener Şen'in başrolünde olduğu filmlerle giriş yapar. Banker Bilo, Hababam Sınıfı Güle Güle, Şekerpare, Namuslu, Aşık Oldum ve Milyarder filmleriyle hem güldürür hem de toplumun kanayan yarası olan ekonomik sorunlara iğne batırırdı. Türkiye'nin yokluk çektiği, acının ve hüznün kara bulut gibi çöktüğü dönemde Ertem Eğilmez, filmlerinde ön plana arkadaşlığı, mahalle kültürünü, ailenin kutsallığını, saflığını ve çektikleri tüm acılara rağmen iyilerin güneşli günlere kavuşacağını, kötülerin ise yaptıklarının yanına kar kalmayacağını insanlara anlatarak umut aşılar. Ertem Eğilmez ayrıca Tunç Başaran, Kartal Tibet, Yavuz Turgul, Mehmet Arslan, Nesli Çölgeçen gibi onlarca yönetmen yetiştirmiş ve kendisi bu dünyadan ayrıldığında onun ışığından gidenler bizlere kaliteli filmler izletmeye devam etmiştir. Ertem Eğilmez'in son filmi ise Arabesk olur. Hastalığı o kadar ilerlemiştir ki tamamlayamaz filmi ve bu eseri bitirmesini oğlu Ferdi Eğilmez'den ister. Türk sinemasının bunalıma girdiği bir dönemde gişe patlamasıyla yerli filmlerin önünü açan bir filmdir Arabesk. Beyoğlu Emek Sineması'nda bile maç seyreder gibi ayakta izlenen bir kara film güldürüsü. Şener Şen, Uğur Yücel ve Müjde Ar üçlüsü nedenli seyirlik oyun sergileseler de bu film bir Ertem Eğilmez filmidir son tahlilde. Senaryosuysa Gani Müjde'ye aittir. Klasik Yeşilçam sineması temalarıyla dalgasını geçen, Yeşilçam'la yüzleşerek onu sorgulayan Arabesk filmi ne acı ki son filmidir Ertem Eğilmez'in. Arabesk nedir ve filmi neden yapmıştır sorusuna kendi tarzınca ilginç bir yanıt verir ve şunları söyler.
Aslında niçinlerin gerçek cevabını vermeye kalksam başta kendim olmak üzere hepinizin hayat hikayesini anlatmam gerekli. Benim hayatım arabesk. Yalnız benim mi? Senin de, onların da, herkesinki arabesk. Arabeski yapanı da, arabeskten kaçanı da. Alayımız arabesk yaşıyoruz. Çünkü biz ne kadar kaçsak da arabesk içimizde. Arabesk filmi bittikten kısa bir süre sonra yirmi bir Eylül bin dokuz yüz seksen dokuzda bize Yeşilçam'ı sevdiren o dahi adam ilik kanseri sebebiyle hayatını kaybeder. Birçok Yeşilçam oyuncusunu öksüz bırakır gidişiyle. Ama öyle izler bırakır ki bizlere asla unutulmayacak, yüzyıllar geçse de hatırlanacak olanlardan. Özge Yıldız, milli düşünce nokta com'da kaleme aldığı yazısında Ertem Eğilmez ve oğlu Ferdi arasındaki ilişkiyi şöyle anlatır. Türk sinemasında bir ekol yaratan Ertem Eğilmez, kendisi gibi sinemacı olmak isteyen oğlu Ferdi Eğilmez'e izin vermedi. Babasının izin vermemesi üzerine Ferdi Eğilmez, dil öğrenimi görmek için İtalya'ya gitti. Babasından gizli olarak Roma'da sinema eğitimi almaya başladı. Ertem Eğilmez oğlunun sinema eğitimi aldığını duydu. Ardından oğlunu ziyaret etti. Duyduğu doğruydu. Oğlu gece uyurken bir mektup yazıp Türkiye'ye döndü. Ferdi Eğilmez uyandığında mektubu gördü. Mektupta oğluna şunları yazdı. Ben oğlumla itimat üzerine kurulu bir ilişki hayal etmiştim. Bayağı uzak kalmışız demek ki. Üzerinden etkimin geçtiğini hissediyorum. Bu beni çok sarstı. Hayat inişli çıkışlı bir süreçtir. Mutlu olmanı dilerim. Bunun ardından Ertem Eğilmez oğluna küstü. Ferdi Eğilmez sinema eğitimini tamamlayıp İtalya'dan döndükten sonra çalışmak için Türker İnanoğlu'nun şirketi olan Erler Film'e girerek yönetmen asistanlığı yapmaya başladı. Yıl bin dokuz yüz seksen sekiz. Ertem Eğilmez Arabesk filmini yönetiyor. Filmin yapımcısı ise oğlunun yanında çalıştığı Türker İnanoğlu. Ancak Ertem Eğilmez film çekimleri sırasında hastalandı. Şener Şen Ertem Eğilmez'e Ferdi Eğilmez'in iyi bir asistan olduğunu söyleyerek filmde kendisine asiste etmesi gerektiğini söyledi. Ertem Eğilmez bunun üzerine oğlunu arayarak Cihangir'deki evine çağırdı. Önce diplomasını istedi. Ardından da asistanlığını yapması için kaç lira istediğini sordu. Bin lira istiyorum dedi. Hadi oradan, Türker abin o kadar para vermez adama. Zaten vermiyor, ben senden istiyorum. Bunun üzerine Ertem Eğilmez de şakayla karışık, babanı mı dolandırıyorsun ulan diye karşılık verir. Bu konuşma babayla oğul arasındaki küslüğü sona erdirdi. Ertem Eğilmez Arabesk'in çekimleri sırasında hastalığının ilerlemesi sonucu hastaneye yatırıldı. Çekimlere Ferdi Eğilmez devam etti. Ertem Eğilmez çekilen sahneleri hastanede izleyerek oğlunu yönlendirdi. Şubat bin dokuz yüz seksen dokuzda gösterime giren Arabesk dönemin izleyici rekorunu kırdı. Bir gün oğlunu karşısına alarak kendisinden sonra Arzu filmi kapatmamasını vasiyet etti. Ferdi Eğilmez'in babasının ölümünden sonra öğrendiği bir detay vardı. Ertem Eğilmez Türker İnanoğlu'na benim çocuk senin şirketinde çalışıyormuş, ona yönetmen asistanlığı işleri ver diye ricada bulunmuş.
Meğer başta sinemacı olmasını istemese de kendisinin yolundan gitme konusunda azimli olmasından etkilendiği oğlunun sinemacı olması için Türker İnanoğlu'yla işbirliği yapmış. İşte böyle bir adamdı Yeşilçam'ın Ertem babası. Severdi ama belli etmezdi sevdiğini. Kızardı, bağırırdı, kovardı belki ama yine sahip çıkardı oyuncusuna ve sevdiklerine. O sadece dört çocuğunun değil, severek izlediğimiz onlarca karakterinde babasıydı. Hababam olmasaydı, gülen gözler çekilmeseydi, aile şerefi beyaz perdede gürlemeseydi, Ziya'yı, İnek Şaban'ı, Güdük Necmi'yi, Emine'nin Saffet'ini, Mahmut Hoca'yı, Yaşar Usta'yı başka filmlerle bu kadar çok sevebilecek miydik? Onun sinerjisi, oyuncuya bakışı, insanları seçişi, onlara yaklaşımı başkaydı. Gözlerinden dahilik akan bir sinemacıydı, bir babaydı. Ne kelimeler yeter onu anlatmaya, ne de süslü sözcükler doldurur onun yokluğunu. Velhasıl kelam, boşluğu asla doldurulamayacak bir Ertem Eğilmez geçti bu hayattan.